Merhabalar sevgili öğrenciler. Adım Adım Fen kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. 7. sınıflar 2. dönem 1. yazılı çözümleriyle başlıyoruz sevgili öğrenciler. İlk bölümümüz doğru yanlış bölümü. 10 tane doğru yanlış sorumuz var. Hadi sorularımıza bakalım ve cevaplamaya başlayalım. Sizler isterseniz videoyu durdurarak yazılıyı öncesinde çözün sevgili öğrenciler ve daha sonrasında kendiniz cevapları takip edin ve kendinizin ne kadar bilgiye sahip olduğunu görün. Buna göre de çalışmanızın yolunu, rotasını çizin. Bakalım hemen sorumuza. 1. Elektronlar çekirdek etrafındaki elektron bulutunda yer alır demiş. Doğru bir bilgi. Doğadaki tüm elementler tanecikleri, elementlerin tanecikleri molekül yapılıdır. Atomik yapılı olanlar da vardır. Yanlıştır. Heterojen maddelere bakıldığında karışım oluşturan maddeler fark edilmez. Heterojen maddeler iki farklı veya daha fazla maddelerden oluştuğu için sevgili öğrenciler ve birbiri içerisinde çözünmediği için bakıldığında tek bir madde gibi gözükmez. Yani fark edilebilir. Sıvı sıvı homojen karışımlar kaynama noktaları farkından yararlanarak ayrıştırılır. Kesinlikle doğru. Ayrımsal damıtma yöntemidir. Geri dönüşüm ham madde ihtiyacını azaltır. Doğru. Açık renkli maddeler üzerlerine düşen ışığı koyu renkli maddelere göre daha fazla yansıtır. Doğrudur. Tümsek aynada görüntü her zaman cisimden büyüktür. Cisimden küçüktür tümsek aynada. Tümsek ayna görüntüyü küçültür, düz görüntü verir ve daha geniş bir alanı gösterir. Bu bilgi yanlıştır. Çukur ayna üzerine gelen paralel ışınları bir noktada toplayacak şekilde yansıtır. Doğru. Topladığı bu noktaya odak noktası denir. Bir saydam ortamdan başka bir saydam ortama geçen ışık ışını her zaman kırılır demiş. Her zaman kırılmaz. Ne zaman kırılmaz? Eğer ki normal üzerinden gönderilirse, yani ortamları birbirinden ayıran sınıra dik gönderilirse ışık ışını kırılmadan yoluna devam edebilir. Bu bilgi yanlıştır. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçen ışığın hızı azalır. Işık yoğun ortamlarda daha yavaş gider. Işığın hızı azalır ifadesi doğrudur sevgili çocuklar. Geçelim doğru yanlış bölümümüze. 10 tane doğru yanlış bölümümüz var. Bakalım doğru yanlış bölümümüzdeki sorularımız bize ne diyor, ne anlatmak istiyor. Ve hepsi ikişer puan. 1. Aynı veya farklı cins. 2 ya da daha fazla atomun birbirine bağlanması sonucu oluşan atom gruplarına sevgili çocuklar molekül adı verilir. Atom gruplarına diyor. Bakın burada aynı cins veya farklı cins olmasının bir önemi yok. Buna dikkat edin. Burada en fazla yapılan hata sevgili çocuklar bileşik diyenler oluyor farklı cinsi görünce. Aynı cins görünce element diyenler oluyor. Ama burada molekülün tanımını yapmış. Birbirine bağlanması sizin için kritik bir kavram olsun. Buradan yola çıkın. 2. Aynı cins atom veya moleküllerden oluşan maddelere saf madde denir. Çocuklar aynı cins atom veya moleküllerden oluşur. 3. Karışım oluşturan maddeler karışımın her yerine eşit oranda dağılıyorsa buna sevgili çocuklar homojen karışım adı verilir. Homojen karışım. Devamında birbiri içinde çözünmeyen su ve zeytinyağı gibi heterojen karışımlar nokta nokta içine konulur demiş. Ayırma hunisi içine koyulur. Katı atıklar içerisinde değerlendirilebilir olanların fiziksel ve kimyasal işlemlerden geçirilerek ikinci bir ham madde olarak üretim sürecine sokulmasına geri dönüşüm denir. Işığın madde tarafından tutulması olayına soğurulma denir. Düz ayna cismin düz ve büyük görüntüsünü verdiği için dev aynası olarak adlandırılır. Devamında kırılan ışının normalle yaptığı açıya kırılma açısı adı verilir. Işık az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçiyorsa normale yaklaşarak kırılır. 10. Serap olayı ve gökkuşağı oluşumu ışığın kırılması ve tam yansıması olayı sonucu oluşur sevgili çocuklar. Bunu unutmayın. Geçelim C ve D bölümümüze. C bölümümüzde sevgili çocuklar saf madde örneklerimiz var ve bu maddelerin kullanım alanları ve bu maddelerle ilgili bilgilerimiz var. Eşleştirme yapacağız. Buradaki baş harfleri, yani buradaki A, B, C, D, E'nin uygun olanlarını burada yerine yazacağız sevgili gençler. Ne diyor bakalım birinci bölümde? Besin maddelerinde bulunur. Formülü C6H12O6'dır. Kimden bahsediyor? Glikozdan bahsediyor. Basit şekerdir bir diğer ismi. Buraya D yazacağız. %78 oranda atmosferde bulunur. Atmosferde bulunan gübrelerde kullandığımız madde %78 oranda bulunan maddemiz azottur. Buraya C yazacağız. Laboratuvar termometrelerinde ve sıvılı barometrelerde kullanılan maddemiz civadır. Sembolü Hg'dir. Buraya A yazacağız. Canlıların temel ihtiyacıdır. İnsan vücudunun %70'ini oluşturur. Sudan bahsediyor sevgili öğrenciler. Burası da E yazacağız. Ve devamında temizlik maddelerinde bulunur. Tuz ruhu olarak bilinir. Hidroklorik asit yani HCl'den bahsediyor. Buraya da B yazacağız sevgili gençler. Devam edelim. D bölümümüz aşağıda verilen karışımları ayırma yöntemlerini yazınız demiş. Karışımların örneklerimiz var ve yöntemini karşısına yazacağız. Tuzlu su buharlaştırma yöntemidir.
Kum su karışımı süzme yöntemi sevgili gençler. Zeytinyağı su karışımı ayırma hunisi, yoğunluk farkından faydalanırız. Alkol su karışımı ayrımsal damıtma. Buna damıtma yazmanız da yeterli olur. Talaş su karışımı yüzdürme yöntemidir sevgili öğrenciler. Talaşı suyun içerisine attığınızda yoğunluğu az olduğu için talaş suyun üzerinde toplanacaktır. Yüzdürürsünüz ve daha sonra talaşı elinizle toplayabilirsiniz sevgili gençler. Devam edelim yazılı çözümümüze ve soru bölümlerimizle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci sorumuz ışığın kırılması ile ilgili bir soru. Bir ışının farklı iki ortamdaki ilerleyişi gösterilmiştir. Verilen şekilde aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlış gösterilmiştir? Ortamımız bakın burası ortam ayıran sınır. Buradan ışın gönderiliyor. Buradan gelen ışınla normal arasındaki açıya gelme açısı denir ama gelme açısının yeri yanlış yazılmış. Cevabımız C şıkkı olur sevgili gençler. Gençler kağıdı çok karıştırmamak için, kaydırmamak için direkt 5'i çözeceğim ve yukarıya doğru çıkacağız. 5, 6, 2, 1 diye devam edeceğiz. Ne diyor 5. sorumuzda? Bir öğrenci geri dönüşümün, yeniden kullanımın ve atık kontrolünün önemi üzerinde yaptığı araştırmalar sonucunda bazı atıklar için elektronik, metal, sıvı yağ ve tıbbi atık olmak üzere 4 adet toplama alanı belirlemiştir. Öğrencinin bu alanları belirleme amacı aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. A şıkkı elektronik atıkların geri dönüşümünün ekonomik fayda sağlaması kesinlikle sağlar. Toplanan atık metallerin ham madde olarak kullanılması doğrudur. Toplanan ürünlerin çevre kirliliğini azaltmaya yardımcı olması doğrudur. D şıkkı tıbbi atıkların geri dönüşümünün diğerlerinden daha hızlı ve kolay olması, bu ifade zaten kolay değildir ve bu ifade de yanlıştır sevgili gençler. İkinci sorumuzda ne diyor? Bakalım ikinci sorumuza. Cemil K, L ve M aynalarını kullanarak bir cismin aynadaki görüntüsünün durumlarını aşağıdaki tabloya kaydediyor. Buna göre aynaların cinsleri aşağıdaki hangisinde doğru verilmiştir? K aynası için ne diyor? Düz ve büyük görüntü vermiş. Düz ve büyük görüntüyü verebilen tek aynamız çukur aynadır. Sevgili gençler, K aynası için. L aynası düz ve eşit görüntü vermiş. L aynası düz ve eşit verdiyse kesinlikle tümsek olamaz. Tümsek ayna cisimlerin küçük görüntüsünü verir. Düzlem aynadır. Evet, cevabımız da kendiliğinden çıkmıştır sevgili çocuklar. M aynamız da düz ve küçük görüntü veriyor. Evet, tümsek ayna için geçerli bir bilgidir. Altıncı soru. Bu yöntem kullanılarak aşağıdakilerin hangisinde verilen karışımlar ayrılabilir demiş. Yöntemimiz ne? Damıtma yöntemiyle karışımları ayırmak için karışan maddelerin kaynama sıcaklıklarının farklı olmasından yararlanılır. Bu maddelerimiz kesinlikle birbiri içerisinde çözünebilen Homojen iki sıvı maddemiz olması lazım. Bu da etil alkol ve su karışımıdır sevgili gençler. Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Bir renklendirme sorusu. Şekildeki kitaplara önce kırmızı sonra mavi ışıkla bakılıyor. Her iki durumda da siyah görünen kitap hangisidir demiş. Kırmızı ve mavi ana ışık renkleridir. Kırmızı ve mavi eğer ki ana ışık rengi olan yeşile gönderilirse birbirlerinin içerisinde renk barındırmadıkları için yeşil kitap her durumda ne gözükecektir? Siyah gözükecektir sevgili gençler. Yedinci sorumuz ve dördüncü sorumuz var. Yedinci sorumuzda ne diyor bakalım. Bu deneyde çözünme hızına aşağıdakilerden hangisinin etkisi araştırılmaktadır? Yukarı hiç okumadım. Direkt bakıyorum. Sıcaklıklar farklı. O zaman sıcaklığın çözünme hızına etkisi ne yapılıyor? Araştırılıyor. Çözücünün sıcaklığı diyebiliriz sevgili gençler. Dördüncü sorumuz ne diyor? Aşağıdaki harflerden hangisinin düz aynadaki görüntüsü yanlış verilmiştir? Düz aynada cismin simetrik ve düz görüntüsü oluşur. Gördüğünüz gibi düz ve simetrik doğru. Düz ve simetrik doğru. Düz ve simetrik doğru. Düz, düz ama simetrik değil. Cevabımız D şıkkı olur sevgili gençler. Bir diğer sorumuza bakacağız. Aynı zamanda bonus sorumuz da var. O sorularımızı da değerlendireceğiz sevgili gençler. Buna göre öğrenci kaç numaralı saf maddeyi yanlış işaretlemiştir diyor. Bir öğrenci tabloda numaralandırılarak verilen saf maddelerin element ve bileşik olma durumlarını tik sembolüyle işaretlemiştir. Ag yazmış. Ag gümüştür, elementtir. Zaten formülüne, sembolüne baktığınız zaman bir büyük bir küçük harf vardır. Bu da element olduğunu anlatır. H2O su bileşiğidir. İki tane büyük harf var. Hidrojen ve oksijenden oluşmuş bileşiktir. O2 sevgili öğrenciler formülle gösterilmiştir ama bu tek bir elementten oluştuğu için nedir bu? Element olması lazım ama bileşiği gösterdiği için 3 nolu maddemiz yanlıştır sevgili gençler. Bir tane bonus sorumuz var. Bonus sorumuzu en sona bırakıyoruz. 9. sorumuza geçiyoruz. Bir atom oluşturan parçacıklar üçgen, yıldız, daire ile temsil edilmiştir. Tabloya göre bunlar yargılarından hangileri doğrudur diyor. Üçgen elektrik yükü artıysa protonu temsil eder, çekirdekte bulunur. Elektrik yükü eksi ise elektronu temsil eder daire, ama daire çekirdekte bulunmaz, katmanlarda bulunur. Birinci maddemiz yanlıştır. Birinci madde yanlış olunca cevabımız da C şıkkı olmuştur. Sizler artık kısa yoldan sonuca gitmeyi seven öğrencilersiniz. O yüzden sizin kafanızı çok fazla ağrıtmak istemiyoruz. Bir tıkla sorular ne yapılabiliyor sevgili çocuklar? Çözülebiliyor gördüğünüz gibi. Buna göre kaplardaki suların son sıcaklıklarının farklı olması aşağıdakilerin hangisiyle açıklanır demiş. İçinde sıcaklığı 5 derece ve eşit miktarlarda su bulunan özdeş kapalı kaplardan biri beyaz, diğeri siyah renge boyanarak güneş ışığı alan bir yere konuluyor. Anladık hemen soruyu. Birisi beyaz, birisi siyah renge boyanmışsa kesin ışığın soğurulmasından bahsediyor. Siyah boyanmış cismin ışığı daha çok soğurmasından dolayı sıcaklığı 9 derece ölçülüyor. Diğerinin ise sıcaklığı 7 derece ölçülüyor sevgili çocuklar. Yazılımızın çözümünü hızlıca yapıyoruz. Yazılımızın zaten PDF'sini veya Word formatında yükleyeceğim. Oradan indirip yazılımızı tekrar çözebilirsiniz sevgili gençler. Bonus sorumuz bakıyoruz. 4 puanlık bir avantaj sorumuz var. Şekildeki martı hava ortamından su içindeki balığa bakmaktadır. Martının balığı görme durumu ile ilgili aşağıdakilerin hangisi doğrudur? Sevgili çocuklar, hava ortamındaki martı az yoğun ortamdadır. Sudaki balık çok yoğun ortamdadır. Martının balığı görme durumunu soruyor. Yani azdan çoğa bakan bir kişi çoktakini daha yakında görür. Olduğu yerde görür demiş. Yanlış. Su yüzeyine daha yakın görür. Kesinlikle doğru sevgili gençler. Son sorumuzda da çözümümüzü yapmış olduk. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun sevgili gençler.